Ben Mustafa Karaca. Bu videomuzda C N C Tornada G yetmiş beş komutunu öğreneceğiz. G yetmiş beş komutu kanal açma çevrimidir. Hem dış çapta hem de iç çapta yana kayarak ve gagalayarak kanal açma işlemi yaparız. G yetmiş beş komutunun yazılış formatı iki satırdan oluşur. İlk satırdaki G yetmiş beş çevrimi çağırma ve hazırlama komutudur. Yanındaki R bir şey, R ise emniyet mesafesidir. İkinci satırdaki G yetmiş beş ve yanındaki X kanalın çapıdır. Z ekseni kanalın boyudur. P gagalama miktarıdır. Mikron cinsinden yazılır. Q yana kayma e, miktarıdır. Ayrıca bu da mikron cinsinden yazılır. F ilerleme. Şimdi buradaki bazı açıklamalar yanlış ama merak etmeyin, ben bunun için buradayım. Ee, bunu şimdi biraz daha detaylı olarak açacağım. Şimdi bir tane örnek yapacağız. Ee, C N C tornamızı, C N C torna tezgahımızı açacağız ve şu parçayı, görmüş olduğumuz şu parçayı, e, şunun şuradaki kanalını işleyeceğiz. Bunun için C N C tornamı açıyorum. Nerede tornamız? İşte burada. Şimdi tornamın aynasını bir tane parça takıyorum. İlk önce resmimize bir bakalım. Kaçmış? Bizim parçamızın e, çapı, en büyük çapı altmışmış. Kanalımızın çapı elliymiş ve e, şey, kanalımızın boyu da e, elli milimetre. Yalnız yirmi milimetre içeride. Şimdi buna istinaden e, G yetmiş beş komutunu kullanarak programımızı yapalım. Torna tezgahıma altmış çapında bir parça girdim. Boyu da iki yüz milim olsun, önemli değil. İç çapında delik yok. Tamam dedim. Parçamı taktım. Şimdi buraya bir tane de kanal kalemi ekledim. Kanal kalemim burada. Buraya nasıl takım ekliyorduk ve nasıl takım sıfırlıyorduk? Ee, bir önceki videolarımızdan takım sıfırlama ve tarete takım ekleme videolarını izleyebilirsiniz. Burada onu anlatmayacağım. Şimdi gelelim G yetmiş beş komutuna. Ben daha önceden hazırlamışım burada gerçi ama e, önemli değil. Bunu silelim. Yeniden yapalım. O on üç delete dedim.
Hı. Program zaten kayıtlı değilmiş. Tamam. Zaten on üç numara diye bir program yokmuş. Tamam. Şimdi on üç numara diye bir tane program açıyorum. Çünkü on iki var. on üç boş. O yüzden on üçü açtım. Gelelim takıma. Takım sıfır bir sıfır bir insert. Burada e, kanal açacağım için e, artımsal deviri kullanacağım. Yani G elli ile G doksan altıyı kullanacağım. Kanal açma çevriminde e, artımsal devir elmasınızın performansını artırır, e, dayanıklılığını artırır ve parçanızın da e, üstünde çok fazla yük olmamış olur. Yani takım parça takım parça üzerine çok fazla bir yük bindirmemiş olur. Artımsal devir olduğu için. Çünkü yukarıdaki e, en büyük çaptaki devirle takım aşağıya doğru indiğinde çap da küçüldüğü için e, devrin artması gerekir. Tezgaha bunu otomatikman yaptıracağım. E, amacım hem takımımın ömrünü artırmak, hem parçamın üstündeki baskı yükünü azaltmak, hem de tezgahımı yormamak. Şimdi geldim artı, artımsal devire. G elli S bin M dört. Neden M dört? Çünkü takımım benim M dört yönünde çalışmaya uygun bir takım. O yüzden M dört. Eğer bu elmasım aşağıda olmuş olsaydı M üç kullanacaktım. Benim takımım M dört yönüne çalışmaya uygun bir takım olduğu için M dört yazdım. Ayrıca buradaki devir ve biraz sonra yazacak olduğum ilerlemeler tamamen takımınızın kalitesine ve parçanızın alaşımına göre değişiklik gösterebilir. Ben buradaki devir ve ilerlemeyi e, örnek olarak giriyorum. Lütfen siz e, elmas, elmas kutunuzun arkasındaki değerlere dikkate alın. Ve geldim G doksan altı diyorum. Bunu üç yüz devirle sınırlandırıyorum. M dört. Şimdi e, çevrimimi çağırıyorum. G yetmiş beşten önce özür dilerim. İlk önce e, takımımı konumlandırmam lazım. Neye göre konumlandırmam lazım? Resmime göre. Şimdi e, yirmi milimetreden sonra benim e, kanalım başlıyormuş. Dolayısıyla e, yani takımıma benim yirmi, eğer takımımın genişliği de beş milimse yirmi beş milimetre ileriden eksiden başlatmam gerekiyor. Yani Z eksi yirmi beş demem gerekiyor. Takımın şu arkasında kesme yaptığı için, takımın sıfırı da şu ucu olduğu için, yani şu yana takımın Z sıfırı olduğu için takımımın genişliği de beş milimetre. Dolayısıyla parçamın içerisine doğru yirmi beş milimetre almam gerekiyor. Şimdi benim tezgahtaki şu takımımın sıfırı şöyleydi.
Burada takımın uç genişliği beş milimetre ve Z sıfırım şu yanak. Şimdi hatırlarsanız resimdeki kanalım yirmi milimetreden sonra başlıyordu. Yani ben diyeceğim ki X G sıfır X altmıştı çapım. iki milimetrede ben yukarıda bırakayım. altmış iki dedim. Z eksi yirmi beş de konumlandırdım. Şu anda programda takımım tam geldi, şurada bekliyor. Yani resimde gösterecek olursak takımım geldi, şu anda şu yanı tam şurada bekliyor. Kanalımın genişliği elli milimetreymiş. Benim e, takımımın Z sıfırı da burası. Dolayısıyla Z eksi yirmi beş, Z eksi yetmişe gidecek. Ama tabii ilk önce e, çevrim komutlarını yazmam gerekiyor. Şimdi G yetmiş beş çevrim hazırlık komutu, R emniyet mesafem bir, tekrar G yetmiş beş, X'teki çapım elli idi yanılmıyorsam, bakalım resmimize. Evet, elliymiş. X'teki çapım elli, Z'teki çapım şey özür dilerim, Z'teki boyum yetmiş, gagalama miktarım bin, yani bir milim bir milimde bir gagalayacak. Buradaki P'yi mikron cinsinden yazıyoruz. Ve yana kayma değerim ise takımın genişliği beşti benim. dört milim dört milim kaysın. bir milim de boşta kalsın. Ki e, orada iz yapmasın. dört bin dedim ve bir de buna ilerleme veriyorum. Sonra takımımı referansa gönderiyorum. M otuz deyip programımı da sonlandırıyorum. Şimdi burada şu takımı şuradan bir uzaklaştıralım. Tamam. Şimdi burada şöyle gelelim. G elli ve G doksan altıyı biliyorsunuz ne demek olduğunu. G, e, G ellideki S bin parçamın e, en büyük çapından bin devirle kesmeye başla ve e, aşağı merkeze doğru inerken takımım üç yüz devirden aşağıda düşmesin demek. Yani bu bin devirle üç yüz devir arasında takımı e, şey tezgahın devrini artımsal olarak sınırlandırmış oluyoruz. Şimdi G yetmiş beşteki ilk satırdaki R bir emniyet mesafesi. Yani takımım şimdi burada şu P değerinde, şuradaki P değerinde bir milimde bir gagalıyor yani. bir milimde bir gagalayacak ve bir milimetre geri çıkacak. bir milimde bir e, gagalayacak, bir milimetre boyunca gagalayacak ve bir milimetre geri çıkacak. Yani ne kadar gagalaması gerektiğini şuradaki P'den alıyor. Ne kadar geri çıkması gagalamadan sonra ne kadar e, hem gagalamadan sonra hem de bir sonraki pasoya geçerken ne kadar boşa çıkması gerektiğini de buradaki R belirliyor. Ve yana kaymasında burasının gagaladı gagaladı X elliye indi. Sonra Z eksenini ne kadar kaydıracağını da buradaki Q belirliyor. Yani ilk satırdaki R bir emniyet mesafesi, yani geri çekilme mesafesi. İkinci satırdaki P gagalama miktarı ve Q ise yana kayma miktarı. X kanalımızın çapı, Z kanalımızın boyu, F ilerlememiz. Şimdi çalıştıralım bakalım programımızı. Burada niye böyle bir şey olmuş? İki tane N oldu. Şunu N on beş yapalım. Tamam. Aslında bunu takımdan sonra yazmam lazımdı. Burada tezgah takım değiştirirse e, parçama veya aynama çarpabilir. Dolayısıyla şurayı düzeltmek gerekiyor. Tamam. Şimdi tezgahımın kapısını kapattım. Otomatik moda aldım. Şurayı da kapatayım. Biraz alandan fazla yararlanalım. Şöyle kaydırdım. Şimdi çalıştırıyorum programımı. bir milimetre dört milimetre olarak on dört milimetre yaparak kanalımızı açıyorum. Çok fazla bir çap farkı olmadığı için artımsal devrimiz pek çalışmadı ama şuradaki üç yüz devrini düşürüp şuradaki bin devri de biraz artırırsanız eğer artımsal devriniz çalışır. Şimdi dikkat etmemiz gereken tek bir şey bu komutta ne? Şu. Şu iki tane P ve Q harflerine metrik cinsinden değil de e, Evet, bunlar metrik cinsinden değil. Ee, en az burası bir, iki, üç, dört haneli olacak. Yani mikron cinsinden yazacağız. bin dediğim zaman bir milimetre, iki bin dersem iki bin milimetre, e, ama on bin dersem on milimde bir gagalama yapar. Yani buradaki P ve Q'ye, e, Q harflerine mikron cinsinden değerler yazacağız. Aksi takdirde buraya e, P bir, Q dört derseniz tezgahınız çalışmayacaktır ya da programınız çalışmayacaktır. E, data hatası verecektir. Ama bazı kontrol ünitelerinde, yeni çıkan e, kontrol ünitelerinde ya da bir farklı tezgahlarda buraya milimetrede yazabilirsiniz. E, ona dikkat edin. Zaten eğitim kitapçığınızda da o vardır. yetmiş beş komutumuz bu kadar. Eğer bundan sonra bir kanal daha açmak isterseniz yapmanız gereken tek şey alta e, bunu eklemek. Mesela bir örnek yapalım. Ekleyelim biz. Şimdi öyle deyip de hemen videoyu burada bitirmeyelim. Şimdi tezgah referansa göndermeden önce şurayı düzeltiyorum. Diyorum ki G sıfır X altmış iki Z eksi kaçtı bizim yirmi beşti ve yetmiş milimetre boyunda e, kanalımız vardı. Şurası hariç kanalımızın şu genişliği elli milimetre, yirmi de burası vardı yetmiş. Yani ben seksenden sonra bir kanal daha açayım. Diyeyim ki Z eksi seksen, sonra G yetmiş beş R bir, yine G yetmiş beş X, X bu sefer otuz olsun. Ondan farklı olsun çapı. Z eksi yüz ve P, bunda da P beş yüz olsun. Onda beş onda beş gagalasın. Q ise dört bin beş yüz olsun. F ise yine yirmide kalsın. Sonra tezgahımızı referansa gönderelim. G yirmi sekiz U sıfır W sıfır. Ben burada suyu açmadım ama siz açın. Takımınızın ucu yanmasın. Tamam. Şurayı da düzeltelim. Şuradaki en satırın aslında gerek yok. Tamam. Şimdi bu programı en baştan başlatalım. Bakalım bir problem var mı? Stoğumuzu da bir yenileyelim. Otomatik konumu aldım ve çalıştırıyorum.
Evet. Programımız bu kadar. Bitti. Gayet de sağlıklı bir şekilde işlemiş olduk. En son artık buraya finish atarsınız. Biz e, bakın şurada şuranın yüzey kalitesinde bir problem yok ama burada e, şu e, izleri görüyorsunuz çapta. Bunun sebebi programda şu yana kayma değerimiz vardı yani bizim şu e, Q dört bin beş yüz. Benim kanal takımımın ucunun genişliği beş milimetre ve yanlarında da R sıfır nokta iki e, radüs vardı. Dolayısıyla o radüsün izleri bunlar. Yani takım e, tam kendini kompanse edemedi ve burada e, talaşlar bıraktı. Bunu önlemek için buradaki Q değerinizi düşürebilirsiniz. Mesela dört bin yaparsanız şuradaki gibi yüzey çıkartabilirsiniz. Hmm, ve bu izler olmaz. Ayrıca kanal kalemiyle zaten işlem yaptığınız zaman arkasından zaten e, ya aynı takımla ya da başka bir takımla finish yapmanız gerekir. Çünkü kanal takımı e, X yönünde çalıştığı için parçanızda çok da iyi bir yüzey çıkarmayabilir. Bunu önlemek içinse en son e, finish'e ondaki paso bırakırsınız ve e, ardından başka bir takımla finish e, gönderebilirsiniz. G yetmiş beş komutunda X'te finish'e paso bırakamıyorsunuz. Yani neyse o, eğer X e, şu çapınız, bir üst satırdan bahsedeyim. Şu bizim X e, ilk kanalımızın e, çapı elli idi. Eğer siz buraya daha sonradan finish atmayı düşünüyorsanız burayı elli nokta iki yapın. Yani finish'ini buradaki X değerinden ayarlıyoruz. Yani G yetmiş birdeki, G yetmiş ikideki gibi U diye bir e, kısım yok. Aynı şekilde Z ekseninde de e, pasonuzu burada bırakacaksınız. Dikkat etmeniz gereken bir husus daha, takımınızı nereden sıfırladıysanız, yani şu alından sıfırladıysanız, şöyle göstereyim. Takımı bir daha konumlandırayım, orada anlatayım. Şimdi takımımızı burada eğer e, sıfırladıysak şu takımın uç genişliğini programa dahil etmemiz gerekiyor ki kanalımızın başlangıcı doğru olsun. Buna dikkat edin. Ee, en çok yapılan hatalardan biri de budur. G yetmiş beş komutunda. Takım uç genişliğini programa dahil edin. Burada bizim ettiğimiz gibi. Bizim hatırlarsanız resimdeki kanalımızın başlangıcı yirmi idi ama bizim programımızdaki kanalımızın başlangıcı yirmi beş. Z eksi yirmi beş. Görüyor musunuz? Ben çünkü beş metrede takımımın genişliği vardı. Bunu beş milimetre daha içeri aldım. Çünkü e, kesme yaparken bunun arkası da kesme yapacak. Dolayısıyla e, ölçüm tam çıkacaktır. Peki. Aynı işlemi e, iç çaplı da yapabiliyorsunuz. E, hiçbir değişiklik yok. E, yine onda da konumlandırmaya dikkat edin. Ben Mustafa Karaca. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.